Zafer Partisi Bodrum İlçe Başkanı Mürsel Yüksel, Mazı bölgesinde Afganlıların yol kesip para istedikleri iddiası ile ilgili araştırma yaptıklarını ifade ederek, yol kesip para toplayanların Gaziantep, Kilis, Hatay bölgelerinden iş bulma vaadiyle kamyonlara doldurulup getirilen, gece karanlığında Mazı dağlarına aç susuz parasız bir şekilde bırakılan Türk vatandaşları olduklarını öğrendik dedi. Mumcular Mazı yolu ve Çocuk Mezarlığı yol ayrımı mevkilerinde kalabalık Afgan göçmenlerin bölge sakinlerinin araçlarını durdurup para istedikleri iddiası ile ilgili araştırmak üzere Mazı bölgesinde çalışma yaptıklarını ifade eden Zafer Partisi Bodrum İlçe Başkanı Mürsel Yüksel açıklamasında şunları dile getirdi.
Afgan kaçakların Mazı Köyü yolunda gece yol keserek yoldan geçen vatandaşlardan para istedikleri iddiası üzerine Zafer Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı olarak bölgeye giderek 2 gün boyunca incelemelerde bulunduk. İncelemelerimizde iki sonuca ulaştık. 1. Geçen sene yanan ormanlarımızın kesim işi için çok sayıda Afgan ve Suriyeli kaçak işçinin bölgeye getirilerek çalıştırıldığını tespit ettik. Bölge halkı bu durumdan çok rahatsız, huzursuz ve endişeli olduklarını ifade ettiler. Bölge halkının bu hassasiyetini paylaşıyoruz. Zafer Partisi İlçe Teşkilatı olarak vatandaşlarımızın yanındayız. 2. Bölgeye çalışmak için Hatay ve Kilis'ten getirilen Türk vatandaşlarının yol üzerinde terk edilmeleri üzerine zaten endişe taşıyan halkımızın durumu güvenlik güçlerine ve partimize ilettiklerini tespit etmiş bulunuyoruz. Türk vatandaşlarının ekmeklerinin ellerine alınarak bu ve benzeri durumlara düşürülmüş olmalarını esefle kınıyoruz. Zafer Partisi Türk milletinin yanındadır. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.